Sevgili dostlar, C E S iki bin yirmi altı fuarından herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Sizleri harika bir yolculuğa çıkartacağım. Çayınızı, çorbanızı, çekirdeğinizi alın. Televizyon karşısında mı artık bilgisayarda mısınız bilmiyorum ama bence bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü Samsung C E S iki bin yirmi altıda yani Amerika'da inanılmaz işlere imza atmış. Yapay zekadan tutun yeni mikro L E D televizyonlarına, yeni ses sistemlerine, A I destekli çamaşır makinelerine gerçekten efsane ürünler göreceksiniz ve sizlere çok basit bir anlatımla bunları aktaracağım. Sözü daha fazla uzatmayalım. Siz videoyu beğenin, yorumlarınızı aşağıya yazın. Şimdi yolculuğumuz başlıyor. İçeri girer girmez gördüğüm ilk şey yüz kırk inçlik mikro L E D televizyon. Bu farklı bir ürün çünkü televizyon aldım değil, evin duvarını sinemaya çevirdim hissiyatı veriyor. Samsung burada ekranı büyütmekle kalmıyor. Mirror Bezel tasarım detayıyla ekranın sınırlarını görsel olarak uzatıyor. Şu yan çerçeveye bir bakın, çevreyi resmen genişletiyor. Ekranla etrafındaki boşluk arasında çizgi kayboluyor ve size kesintisiz daha derin bir görüntü hissi veriyor. Üstüne kendi kendine ışık veren mikro boyutlu L E D yapısıyla derin siyahlar ve ince kontrast vurgusu yapılmış durumda. Yani bu bölüm resmen Samsung'un C E S şovu diyebiliriz. Şimdi bu dev ekranın önünde şu soru geliyor. Tamam, ekran büyüdü. Peki içerik ne olacak? Samsung'un iki bin yirmi altı mesajı çok net. Yapay zeka artık evde size eşlik eden bir yol arkadaşı. Bu yüzden televizyonu tek bir cihaz gibi değil, bir sistem gibi kullanabileceksiniz. Mesela Vision A I Companion'dan bahsedeyim. Burada televizyon artık ekran değil, asistan gibi konumlanıyor. Kumandada tek tuşla izlediğiniz içeriğin başlığını, oyuncuları, detayları gibi bilgilere anında erişebiliyorsunuz. Hatta televizyonla konuşup ilgi duyduğunuz şeyler hakkında doğal cevaplar alabiliyorsunuz. Mantık çok basit. İzlerken merak ettiğiniz detayları bulmak için televizyonunuzdan çıkmanıza gerek yok. Akış hiçbir zaman bozulmuyor. Bu yaklaşım televizyonu klasik menü cihazından çıkarıp içerik sırasında yanınızda duran bir yardımcıya çeviriyor. Görüntü tarafında da bu Vision A I Picture ile tamamlanıyor. Eskiden düşük çözünürlüklü kayıtlar, eski videolar, kötü akışlar televizyon gücünün gerisinde kalırdı. Samsung burada yapay zekayı kullanarak içeriği akıllıca güçlendiriyor. Aynı zamanda netlik ve görüntü kalitesini arttırıyor. Özellikle renk tarafında sahne sahne optimizasyon, daha canlı ve daha temiz bir izleme hedefi bulunuyor. Tam bu kısımda ses devreye giriyor. A I Sound. Samsung'un söylediği şey şu. İzlediğiniz sahnedeki ses öğelerini gerçek zamanlı analiz ediyoruz. Konuşmayı, arka plan müziğini ve efektleri daha net hale getirmek için hassas ayarlamalar yapıyoruz. Hatta sesleri nesneye göre ayarlama mantığıyla tek komutla kontrol edilebilme vurgusu var. Yani bir sahnede konuşma kayboluyorsa sesi açıp kısmanıza gerek yok. Konuşmayı öne çıkaran bir yapay zeka özelliği var. Erişilebilirlik tarafında çok hızlı olduğunu söyleyeyim.
Burada yapay zeka ile bazı rahatsız edici sesleri azaltan bir mod var. Özellikle hassas kullanıcılar için daha konforlu bir izleme sunuluyor. Bir de ekrandaki telefon numarasını görme engelliler için sesli okuma gibi pratik bir yapay zeka çözümü var. Bunlar küçük görünüyor ama çok değerli işler. Ve şimdi Türkiye'ye en çok hitap edecek bölüme geliyoruz. A I Sports. Yapay zeka sahayı sahne sahne analiz edip top hareketlerini tespit ediyor ve hareket bulanıklığını azaltıyor. Özetle bu sistem stadyumu ve oyuncuları daha canlı göstermek için renkleri analiz ediyor. Bir de işin ses kısmı var. Yorumcu sesi net, ortam daha sürükleyici ve en kritik iddia şu: futbol içeriği otomatik olarak tanınıyor. Mod otomatik olarak devreye giriyor. Yani bir akşam eve geldiniz, tuttuğunuz takımın maçını açtınız, televizyon zaten ne izlediğinizi anlıyor ve buna göre optimize olabiliyor. E bir de bunun ekosistem tarafı var. SmartThings. Mesela yemeğin tarifini seçiyorsunuz, bağlı pişirme cihazına gönderiyorsunuz, işlem tamam. Hatta bu uygulama ürünün etiketini tarayıp bilgilerini ve saklama konumunu bile kaydedebiliyor. Şu an çok niş bir özellik ama akıllı ev fikrinin geldiği yeri bizlere gösterebiliyor. Şimdi gelelim ev tarafının yıldızına. Bakın burada yapay zeka destekli bir buzdolabı var ve gerçekten çok şık duruyor. Görmüş olduğunuz büyük ekranı aslında buzdolabının ekranı değil, evin merkez paneli gibi. Kamera ile içeriği tanıyor, gıdaları algılıyor, listeyi otomatik olarak güncelliyor. Paketli gıdaları da taze ürünleri de daha geniş şekilde tanıma olayı var. Hatta öyle detaylar var ki el yazısıyla etiketlediğiniz kapları bile algılayıp ayırt etme fikri bulunuyor. Buradan da direkt olarak şuna bağlayabiliriz. İçerisinde ne var ne yok takip eden bir buzdolabı. Acaba bugün ne pişirsek sorusunun cevabını yine bu buzdolabı sizlere verebiliyor. Ve evet, Samsung standında yapay zekalı bir ayna da bulunuyor. Bu ayna sadece görüntünüzü yansıtmakla kalmıyor. Cildin görünmeyen koşullarını bile analiz ediyor. Yani akıllı kişisel güzellik platformu diyebilirim buna. Hibrit ayna yapısına sahip bu ekran gelişmiş sensörler ve cihaz üzerinde yapay zeka ile birleşiyor. Size kristal netliğinde bir ayna deneyimi ve kişiselleştirilmiş cilt bakım rehberliği sunabiliyor. Teknik tarafta da polarize ayna, yarım ayna entegrasyonu ve U V polarizasyon temelli çok yönlü teknolojiler bulunuyor.
Oyuncu tarafı da gerçekten çok önemli. Çünkü Samsung'un ülkemizde çok fazla değinmediği O T C monitörleri görebiliyorsunuz. Burada otuz iki inçlik altı K görüntü sunan bir monitör var ve yüz altmış beş hertz'e kadar buradaki ekran tazeleme hızını görebiliyorsunuz. yirmi yedi inçlik beş K monitör de var. Hatta otuz iki inç dört K O L E D monitörler de bulunuyor. Ayrıca buradaki monitörlerin çoğu altı yüz hertz'e kadar ulaşabiliyor ve giriş çıkış portlarında DisplayPort iki nokta biri görebiliyorsunuz. Burada fansız O L E D SafeGuard Plus ifadesini de görebilmek mümkün. Bu teknolojiyle birlikte ısı artık daha kontrollü, yanma etkisi azaltılmış durumda ve gürültüyü düşürme konusu da en dip seviyede. Bu ürünlerin dışında sizlere anlatacağım birçok Samsung ürünü bulunuyor. The Frame Pro, robot süpürgeler veya giysilerinizi dikey bir şekilde kurutabilen bu ürün. Gerçekten çok havalı Samsung ürünlerini gördüm. Benim en dikkatimi çeken kısım buzdolabı ve yapay zekalı ayna oldu. Peki sizin dikkatinizi çeken hangi yapay zekalı ürün vardı? Gelin şimdi gün sonu yorum yapalım.
Geldik videonun sonuna. Umarım anlattığım ürünler hoşunuza gitmiştir. Siz bu ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Samsung'un üçe katlanan telefonu, yapay zeka destekli ev ürünleri, yeni işlemciler, buradaki vizyonu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu arada benim gerçekten çok hoşuma gitti buradaki vizyonlar ve önümüzdeki yıllarda evlerimize girecek olması bu teknolojik ürünlerin beni apayrı heyecanlandırıyor. Bugünlük benden bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Amerika'da olan biten her şeyi anlatmaya devam edeceğim. Takipte kalın.